Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Orta Doğu kanayan bir kazan, Üstad Sezai Karakoç şöyle sesleniyor. Siz Fırat ve Dicle'yi bıçakla kesebilir misiniz? Orası senin, burası benim diyebilir misiniz? Oysa Fırat ve Dicle şırıltıları ile kendi mecralarında akarken bize şöyle sesleniyor. Sen nasıl parçalanamazsan, bir bütünsen ben de bir bütün olarak varım. Ne yalnız Türk'ün, ne yalnız Arap'ın, ne yalnız Kürd'ün değilim. Hiç kimse bana tek başına sahip çıkmasın. Ben İslam coğrafyasının suyuyum, onun can damarıyım. Siz de buna ibret alın, parçalanmayın ve bölünmeyin. Bölünmedik, kaynaştık. İşimizi, aşımızı paylaştık. Öğrendik, öğrettik. Çünkü biz başkaları gibi menfaatle, sömürüyle bir araya gelmedik.
Bizler bu coğrafyada yüzyıllardır bir arada yaşadık. Bugün de, bugün ona, yarın bize diyerek bu, fel- bu felsefeyle hep günlerimizi geçirdik. Mevlana güzellik birdir ama aynaları çoğaltırsan güzellik çoğalır diyor. MOBSAD ailesi olarak modern fakat acımasız dünyanın dar kalıplarıyla hareket etmeyen, sadece rekabet ederek değil paylaşarak büyümeyi felsefe edinmiş, sürtüşerek değil anlaşarak hareket etmeyi kendisine bir hayat tarzı olarak benimsemiş mobilyacı ve sanayici iş adamlarıyız. Sadece benim olmalı ya da ben varsam başkasına hayat hakkı tanımam demeyiz. Buyur gel, hepimize yer var deriz her zaman için. Sözlerime son verirken yönetim kurulumuz adına hepinize davetimize icabet ettiğiniz için, soframıza bereket kattığınız için şükranlarımızı sunuyor ve teşekkür ediyorum.
Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Bir başkandan hem önce hem sonra konuşmanın ayrı zorlukları var tabii. Araya en güzeli iyi güzel bir film sıkıştırarak kısa konuşmak. E, MOBSAD Mobilya Sanayi İş Adamları Derneği'nin uzun süredir sergilediği farklı sosyal sorumluluk e, mecralarında çabaları var. Bu çabaları çok göz önüne sokmadan sadece biz bilelim, paylaşalım diye kendi aramızda tutuyorduk. Ama bugün paylaştığımız görüntülerden eminim siz de etkilenecek, siz de duygulanacaksınız ve bunun neden anlatıldığını, neden anlatılması gerektiğini, neden Ramazan ayında e, böyle bir çabanın içine girdiğimizi e, takdir edeceksiniz inanıyorum. Çünkü rahmet, bereket ayı, kardeşlik ayı. Bu aya uygun bir filmimiz var. Dilerim emeğimiz takdir edilir. Hürmetler ederim huzurlarınızdan ayrılırken.
Aldığımız adabın adıdır yardıma koşmak cihana. Yaratılanı severiz yaratandan ötürü, fark etmez bize teni. Konuştuğu lehçesi, dili, uzattıysa tutun diye ellerimi, kayıtsız kalamayız, bozamayız ecdadın geleneğini. Biz MOBSAD'ız. Gözüyle bakana bir mobilya, gönlüyle bakabilene koca bir dünyanın adıyız aslında.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile?
Ararım, sorarım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, sevdiğim nerede?